Evet, yine bir yarışma programımıza kim bir T L ister ya da bunu bilene bir T L, iki kanalımız olduğu için biz böyle diyoruz arkadaşlar. Yani hangisini derseniz deyin, sonuç itibariyle bir yarışma programı gibi sunmaya çalışıyoruz ya da kendi kendimize eğitim almaya çalışıyoruz. Ama bu videoya başlamadan önce küçük bir jingle'ımız var, onu izleyelim. Daha sonra yarışmaya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kim bir T L ister yarışma programımıza hoş geldiniz. Ben Deniz Hakan Bal. Yarışmanın kuralları çok basit. İnternette, gazetelerde, dergilerde veya televizyonda çıkmış tüm sorulara kendimce cevap bulmaya, cevap aramaya çalışıyorum. Doğru bildiğim her soru için kumbaraya bir T L atıyorum. Bu kadar basit. Peki sonunda bu paraları ne yapıyorum? Bu paralarla ihtiyacı olan bir arkadaşımıza mutlaka ihtiyacı olan bir şey al- alıyoruz. Bunu da zaten kanalımızı takip ederseniz görürsünüz. Peki siz nasıl dahil olacaksınız bu oyunun içerisine? Siz de eğer kanalımızı beğenir ya da üye olursanız, yani abone olursanız sizin için de kumbaraya bir T L para atıyorum. Böylelikle biriken her para için bir garip çocuğumuzu sevindirmiş oluyoruz. Siz de dahil olun. Kanalımızı beğenmeyi veyahut da üye olmayı, yani abone olmayı unutmayın. Merhaba arkadaşlar. Bilene bir T L yarışma programımıza bir kez daha hoş geldiniz. Sizlerden gelen mailleri okuyordum ben de tam. Ee, çok güzel yorumlar var. Bana kalırsa tabii arada bir abi cevapları yanlış söylüyorsun diyenler de var. Hatta onların örneklerini ver-, verenler de var ama bence sizin göndermiş olduğunuz örnekler yanlış. Yani me-, nedir onu merak eden olursa bir tanesini okuyayım. Ee, Arif Bey demiş ki, Mimar Sinan'ın ustalık eserinde nitelendirilen Selimiye Camii diye cevap verdin demiş. Değil demiş o. Süleymaniye Camii demiş. Ee, aslında Arif Bey sizin yanlışınız var. Şöyle bana kalırsa bunu bir e, araştırdım çünkü. Mimar Sinan ustalık eserim diye söylediği camiyi sormuşuz. Onun cevabını vermişiz. Yani Selimiye Camii doğru. Sizin dediğiniz Süleymaniye Camisi Kalfalık dönemine ait. Yani Mimar Sinan'ın Kalfalık dönemine ait olan cami diye söylediği Süleymaniye Camii. Ee, bence siz orada bir karışıklık yapıyorsunuz. Yine de benim de yanlışım olabilir. Sürçülisan eylersen affola. Şimdi e, yarışmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, yeni seyredenler için tekrarlayayım. Önümde bir bilgimatik var. Akıyor. Sorular karışık geliyor. Ben nacizane bildiğim kadarıyla cevap vermeye çalışıyorum. Hem öğreniyorum hem de küçük bir yarışma yapıyorum.
Ee, başından da söyleyeyim. Çok da videoyu montajlamayı düşünmüyorum. Bu sebepten dolayı suçisan eylersem affola. Çünkü bazı yabancı kelimeler çıkıyor. Diyemediğim kelimeler çıkıyor. Bu ayıp bir şey değil arkadaşlar. Ama çıkıyor yani. Bu sebepten dolayı eğer e, yanlış bir şey söylersem, suçisan eylersem affola. Evet. Başlayalım. Şimdi nerede kalmışız? Dördüncü bölümde. Bu arada bu yarışma level gibi atlıyorsun atlıyorsun gidiyorsun. Biz şu anda dördüncü levele kadar geldik. Her seferinde yirmi soru çıkıyor ama video uzun oluyor abi diyorlar. O yüzden kısa kısa videolardan kesmek zorunda kalıyorum. Yani güzel bir bilgi yarışması yapıyoruz. Niye uzun oluyor? Ben onu, onu da anlamıyorum. Yani ne oluyor on dakikada izleyip hemen bir yere mi kaçıyorsunuz yani? Neyse. Bize böyle çok yorumlar geldiği için söyleme gereği duyduk. Evet. Kaldığın yerden devam etmek istiyor musun? Evet istiyorum. En son nerede kalmışım? Ee, N B A oyuncusu, buna cevap vermiştik değil mi? Mehmet Okur'du. Evet, buradan devam edelim. Doğrudur. Devam, devam. Hazır mısın diyor. Lan sen hazır mısın? <laughs> Allah Allah, hazır mısın diyor. Hazırız hadi. Hazırız bakalım. Birleşik Arap Emirlikleri'nin başkenti neresidir? Ee, Abu Dhabi. En genç bilim adamı unvanı elinde tutan Türk bilim adamı kimdir? En genç bilim adamı unvanını elinde tutan Türk bilim adamı kimdir? Bu soru çok zordur. Bu birçok bulmacada çıkmaz. Yarışma programlarında genelde çıkar. Ee, ben kendisinin küçük bir kitabını okuduğum için, kitaptan küçük bir bölümünü okuduğum için, aklımda kaldığı için de buna cevap vereceğim. Çünkü hayatının bir kısmını okudum. Mutlaka öğrenmeniz gereken, okumanız gereken, hayatından bir parçasını örnek almanız gereken insanlardan bir tanesi. Ee, en genç bilim adamı unvanı elinde tutan Türk bilim adamı Oktay Sinanoğlu'dur arkadaşlar. Sanırsam bin dokuz yüz otuz civarında filan doğdu. Ben kitaptan hatırladığım kadarıyla söylüyorum. Sinanoğlu ne yazık ki İtalya'da doğdu. Ne yazık ki Amerika'da okudu. Türkiye için büyük bir kayıp. Yani bir okursanız e, yine hatırladığım kadarıyla matematikte bir de biyokimyada böyle bir şey. Ya biyokimya ya matematik, böyle bir şeyde çok iyi bir e, bilim adamı. Çok da genç yaşta e, bilim adamı oluyor. Yani yirmi sekiz otuz, otuz yaşları arasında. Kitapta okuduğum kadarıyla söylüyorum. Buna, buna cevabım yani Oktay Sinanoğlu. Bildiğim halde yine de bir bakmak istiyorum. Merak ettim. Bunu mu soruyor diye. Evet, Oktay Sinanoğlu. Bravo. Dünyanın en büyük adası neresidir? Dünyanın en büyük adası neresidir? Dünyanın en büyük adası neresidir? Ee, şey, Grönland, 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 Grönland. Öyle bir şey, Grönland. <laughs> Bakacağım ya bir dakika. Ee, Grönland'mış. Doğru söylemiş. Yani neyse, telaffuzlara takılmayalım. <laughs> Takılmayalım o kadar. Evet. Türkiye'de bir tek Erzurum'da çıkan madenin adı nedir? Türkiye'de bir tek Erzurum'da çıkan madenin adı nedir? Dur abi ya, Erzurum'da Oltu taşı. Çünkü o tabelası var yani. Dünyada tek, Türkiye'de tek diye. Ee, bakacağım. Evet, oltu taşıymış arkadaşlar. Bugün bile adına yemin edilen İspanyol tıp bilgini kimdir? Bugün bile adına... Niye duruyor bu ya? Bugün bile adına tıp yemini edilen İspanyol tıp bilim adamı kimdir? Ee, tıpta kime yemin ediyorlardı? Hipokrat? Hipo, Hipokrat. Yanlış da söylemiş olabilirim ama öyle bir şey. Montajda yeah diye duyarsanız doğru söylemişim arkadaşlar. Din kurallarına göre idare edilen yönetim biçimi hangisidir? Abo. Din kurallarına göre idare edilen yönetim biçimi hangisidir? Ya bu da yine bir bulmacada gibi bir yerde çıkmıştı ya. Neresi? Taprosi mi? Taprosi mi? Taprosi ya. Taprosi. Merak ettim, bakacağım. Bir saniye. Teokrasiymiş. Tüh be. Teokrasiymiş. Din kurallarına göre idare edilen yönetim biçimi yaklaştım. <laughs> Ama değil tabii ki. Evet. İlk Türk denizci kimdir? Çaka Bey. İlk kez hangi Türk şair şiirlerinde sevgilisinin adını kullanmıştır? Abo. Çok zor lan. <laughs> İlk kez hangi Türk şairi şiirlerinde sevgililerinin adını kullanmıştır? Bunları iki defa, üç defa tekrarlıyorum. Ben de anlamak için yapıyorum. Bazen sorular milli mığlı bitiyor. O yüzden yanlış cevap vermemek için. Çünkü yorumlardan bir tanesi şu. Niye iki üç defa okuyor soruyu? Kendimi düşünüyorum o arada. <laughs> Yani <laughs> ben de <laughs> bir anadan doğdum. Ben de bilmeye çalışıyorum yani. Yarışmayı ben yapıyorum çünkü kendi kendime. Ee, ilk kez hangi Türk şairi şiirlerinde sevgilisinin adını kullanmıştır? Türk şair. Eskilerden biri olmalı. İşte çok kullanan var da. Kim olabilir? İlk kez Türk şairi şiirlerinde Karacaoğlan. Bakacağım abi ben buna ya. Dur. Yes! Karacaoğlan'mış. Azerbaycan'ın başkenti neresidir? Bakü.
Peygamber veya din büyükleri veya devlet adamları gibi önemli şahsiyetlerin hayatlarını anlatan kitaplara verilen genel ad. Bunu mutlaka öğrenmelisiniz. Bak ben bunu biliyorum. Peygamber, din büyükleri ve devlet adamları gibi önemli şahsiyetlerin hayatlarını anlatan kitaplara verilen ad nedir? Çok zor bir sorudur. Bulmacalarda çok çıkıyor. Ee, şöyle, e, bunun hatta baş harfini öyle bir yere koyarlar ki e, beş harften oluştuğu için çok zor çıkar. Siyer'dir abi. Siyer. Siyer. Bir kitap adı Siyer'dir. Köşede yazar böyle. Biliyorum ama yine de bakayım. Yes, Siyer. Biliyoruz abi biz bu kafayı yani. Neyse. İlk yerli tiyatro eseri kime aittir? Şinasi'ye. Açın Google'dan bakın. Çok e, tiyatro oyunu yazmıştır. Şinasi diye geçer. Ben soy ismini hiç göremedim. E, tiyatro okuduğum için biliyorum bu arada. <laughs> e, evet. Edebiyatta, edebiyat soruları çıktı, sıçtık. <laughs> Çok, dur. Yani bir, bir, bir parçasını biliyorum. Edebiyatta ilk çocuk şiirleri yazan ve bu şiirleri Şermin adlı şiir kitabında bir araya getiren şairimiz kimdir? Tevfik, e, Tevfik Fikret. Şermin ona ait çünkü. Bakacağım. Yes. Bravo. Türk sinemasında Sultan lakabıyla tanınan aktris kimdir? Annem. <laughs> Babam sultanım sultanım diye sesleniyordu. Ee, o yüzden benim ilk tanıdığım sultan annem abi. Gözümü açtım annemi gördüm. O yüzden Türk sinemasında sultan lakabıyla ta- tanınan aktris kimdir? Annem. Hemen arkasından Türkan Şoray gelir. <laughs> Cevabı da aldınız, hadi bakalım. Elektrikli, elektrik akımı ölçü birimi. Elektrik akımı ölçü birimi nedir? Elektrik akımı ölçü birimi. Ee, amper. Yani işte görüyorsunuz, anlamaya çalışıyoruz. Ee, anayasanın ilk maddesi içeriği neyle ilgilidir? Anayasanın ilk maddesi içeriği neyle ilgilidir? Ee, geçen bununla ilgili bir soru çıkmıştı değil mi? Cumhuriyeti bilmiştik. Yine uyduracağım. Yani uyduracağım çünkü anayasa açıp okumadığım için söylüyorum. Ee, anayasanın ilk maddesi içeriği neyle ilgilidir? Yani ben olsam devleti anlatırdım. Cumhuriyeti, çünkü ilk sayfada Cumhuriyet yazar. Devletle ilgili bir şey çıksın. Ben öyle düşünüyorum. Devletle ilgili bir şey çıkıyordur büyük bir ihtimalle. Merak ettim, bakacağım. Bir saniye. Anayasanın ilk maddesi içeriği neyle ilgilidir? Devletle ilgili dediyseniz doğru demiş. <laughs> Adamım ben ya. Ee, Fransa'da siyasal Fransa'da siyasal taşlama oyunu olarak bilinen oyunun adı nedir? Fransa'da siyasal taşlama oyunu olarak bilinen oyunun adı nedir? Neydi ya abi? Ya bunu ben bir yerde de okumuştum ya. Poki miydi? Posi miydi? Poki galiba ya. Ee, siyasal bir oyun böyle. Poki galiba. Bakacağım ya. Dur bak ben bunu bir yerde çıksa abi kim bir milyon istese de son soru çıksa yani aklıma gelmedi üzülürüm ben. O yüzden bir bakalım. Fransa'nın Soti'ymiş. Tüh ya. Soti ama yaklaşmışım. Soti. Sisler Bulvarı, özür dilerim. <laughs> Sisler Bulvarı, Ben Sana Mecburum adlı şiirlerin şairi kimdir? Kimdir? Bir daha okuyayım mı? Sisler Bulvarı, Ben Sana Mecburum adlı şiirlerin yazarı kimdir? Şarkı bile oldu hani ben sana Atilla İlhan. Atilla İlhan. Cennet ve cehennem mağaraları hangi ilimizdedir? Cennet ve cehennem mağaraları hangi ilimizdedir? Abo dur. Oğlum Adana mıydı Mersin miydi ya? Çok Antalya'da oturuyoruz arkadaşlar. Antalya'dan Adana'ya iş için çok gidip geliyoruz. Hep tabelasını görüyorum ya. Adana'ya mı bağlıydı? Silifke'den sonra mıydı? Silifke'den önce miydi? Çünkü Silifke'den önceyse aldı. Ee, Mersin. Ee, bir dakika. Bir yerde görüyorum ben sürekli cennet, cehennem. Mersin miydi, Adana mıydı? Adana. Sanki Adana'ya yakın görüyordum ya. Adana'da. Merak ettim, bakacağım. Mersin'miş ya. Tüh. İkisini birden saydım ama iyi yerde görmüşüm. Evet. Manisa'nın Sipil Dağı'nda bulunan ağlayan kaya anlamına gelen kayanın mitolojik adı nedir? <laughs> Manisa'nın Sipil Dağı'nda bulunan ağlayan kaya anlamına gelen kayanın mitolojik adı nedir? Neydi ya abi, gittik oraya ya. Nupe, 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 Nupe gibi bir şey. Nupe. Nupe, Nupe. Bakacağım ya. Ne o beymiş ya? Ne o beymiş? Tüh! Ne o beymiş ya? Kaçırdık. Ne acele ediyorsun işte. Bekle biraz ya. Tüh. Olsun. Kumbaraya bir T L topluyor sonuç itibariyle yani. Ege'nin incisi İzmir'imizin eski adı nedir? Hadi söyle bakalım. Bu videoyu izleyen İzmirliler biliyor mu acaba ya? Ben biliyorum çünkü de o yüzden tekrarlayayım. Ege'nin incisi İzmir'in eski adı nedir? Hadi söyle. Simirna. Simirna. Öyle bir şey. Simirna. Bakacağım.
Doğru. Simirna. Ama şey ismi de var. Yani bu Yunanca'dan geldiği için Simirona böyle yazılıyor da Simirna diye okunuyor işte. Yani ben okunuşunu söyledim. Bulmacalar da çok çıkar bu. Tarihi Aspendos Tiyatrosu hangi ilimizde bulunur? Antalya. Biz orada yaşıyoruz. Hani bunu yapan Tarkan'ın konserini seyretseydi pişman olurdu ama. <laughs> Niye diyeceksiniz şimdi, tiyatro çok güzel. Hakikaten çok güzel. Ya abi adam şarkı söylüyor. Kızlar peçete, havlu, neyse artık arada iç çamaşır falan da gidiyor galiba. <laughs> Yani adam şarkıyı söyleyemedi. Tarkan'ın konseri vardı zamanın birinde. Neyse. Türk futbol tarihinin en çok gol atan futbolcusu kimdir? Türk futbol tarihinin en şey değil miydi ya? Ee, Hakan Şükür'e verdiler galiba değil mi? Neyse, Hakan Şükür galiba. Hangi sporcumuz futbol dalında altın ayakkabı almıştır? Tanju Çolak. iki bin on bir Dünya Üniversiteler Arası Kış Olimpiyatları hangi ilimizde yapıldı? Ne, ne demek? Bir dakika, bu açılımı varmış. Bas diyor. Bastım. iki bin on birden beri Dünya Üniversiteler Arası Kış Olimpiyatları hangi ilimizde yapılmaktadır? Ee, gittiğim için söylüyorum, Erzurum'da. Yaptığımız işle ilgili çünkü e, biz ayrıca kendi işimizde organizasyon firmalarını da bazı malzemeler temin ediyoruz. Ee, Erzurum'da yapılıyor arkadaşlar. Avrupa Birliği üyesi olmasına rağmen ortak birimi olan Euro'yu kabul etmeyen ve kendi para birimi kullanan ülke hangisidir? Avrupa Birliği üyesi olmasına rağmen ortak para birimi Euro'yu kabul etmeyen ve kendi para birimini kullanan ülke hangisidir? Büyük bir ihtimalle bu İngiltere. E, çünkü sterlinden vazgeçmediler. Hala dünya borsalarında sterlinle iş, iş, işlem yapıyorlar. Bakacağım ya. Evet, İngiltere'ymiş. Yaprak Dökümü adlı roman yazarının yazarımız kimdir? Yaprak Dökümü adlı roman yazarımız kimdir? Böyle bir şey olamaz. Bence başka bir şey sormaya çalışmış. Yaprak Dökümü adlı romanımızın yazarı kimdir? Ben, ben cümleyi böyle tamamlıyorum. Soru böyleymiş galiba. Yaprak Dökümü adlı romanımızın yazarı kimdir? Ee, Gültekin'in başında Reşat, e, Reşat Nuri Gültekin. Bakacağım. Yes. Nobel Edebiyat Bölümü kazanan ilk Türk yazarımız kimdir? Bölümü değil, ödülü o ya. Bunu kim yazmışsa Nobel Edebiyat Ödülünü kazanan ilk Türk yazarımız kimdir? Ben böyle okuyorum. Bence bunu böyle sor-, sormuşlar. Kaç kere sormuşlar? yüz altmış dokuz kere. Ee, kaç doğru cevap var? Orhan Pamuk bu arada.
yüz elli iki doğru var. yüz altmış dokuz soru, yüz elli iki doğru yapmışlar. Geri kalan ne demişler acaba? Çok merak ediyorum ya. Ee, Orhan Pamuk'tur arkadaşlar. Yakın zamanda sinemalarda gösterilmiş olan Hacivat ve Karagöz adlı filmde Karagöz rolünü başarıyla oynayan ünlü aktristimiz kimdir? Sinemaya gel- gelirsek ben çoğunu bilirim. Çünkü meraklıyım sinemaya. Yakın zamanda filmi yapılan Hacivat ve Karagöz adlı filmde Karagöz rolünü oynayan başarılı, dünyaca başarılı aktörümüz kimdir? E, Beyazıt Öztürk şey oynadığına göre Haluk Bilginer. Bakacağım. Onu sormuştur herhalde. Evet, Haluk, Haluk Bilginer. Büyük bir oyuncudur hakikaten. Severim de seyrederim de. Türklerin bilinen ilk alfabesi nedir? Bu geçen gün ilk Türk devleti sormuşlardı hatırlarsanız. Ee, ona çok şöyle işaret geldi bildiğim için. Ee, Göktürkler. Bu yüzden Göktürk alfabesidir. Biraz tarih okursanız bunlar çıkıyor karşınıza. Bu, bu sorunun cevabı Göktürk alfabesidir. Bakalım hadi, merak ettim ben de. Evet, Göktürk alfabesi. Uygurlara ait Türk destanının adı nedir? Uygurlara ait, ait Türk destanının adı nedir? Aa, bir dakika. Kahve zihin açar. <laughs> İnce bir not. Allah, bu çok zor yerden geldi ya. Uygurlara ait Türk destanı destanının adı nedir? Türk destanının adı nedir? Uygurlarda, Uygurlara ait. Uygurlardan destan sıralı. Türeyiş destanı. Bir onu biliyorum ben. Varsa da okumamışımdır, görmemişimdir. Bakacağım. Yes! <laughs> Aferin bana. Yani bu arada ben de öğreniyorum ha. Yani yanlış anlamayın. Aslında videoyu burada bitirmemiz lazım. Geldiğimiz soru itibariyle. Çünkü uzun oldu abi videolar. Biz bundan sonra devam edelim. Videoyu böyle bölelim. Ee, hazırda havaya girmişiz. Buradan sonra seyretmiyorsan kendine iyi bak. Seyrediyorsan da devam et. <laughs> Evet. Evet. onuncu Cumhurbaşkanımızın ismi nedir? onuncu kimdi? Ee, onuncu. Ahmet Sezer dokuzuncu muydu? Ahmet Sezer değil miydi? Ahmet Sezer. Bakacağım ya. Evet. Ahmet Necdet Sezer'dir. Doğru. Ben bilmiş yani, yani Ahmet Sezer dedim ama Necdet'i arada unutmuşum. Özür dilerim yani. Heyecanı, yarışma heyecanı. İnce Mehmet adlı eserin yazarı kimdir? Yaşar Kemal. Bu daha evvel de çıktı. Daha evvel videomuzda da çıktı.
Kurtuluş Savaşımızı doğrudan işleyen ilk roman hangisidir? Kurtuluş Savaşımızı doğrudan işleyen ilk roman hangisidir? Kahve zihin açar. <laughs> Evet. Çok kazık bir yerden geldi. Şimdi neydi o? Elbise, e, gömlekle ilgili bir şeyimiz vardı ya. Romanımız. İlk romanlardan biri değil miydi o? Osmanlı'dan şeyden gelen, e, Cumhuriyet'in ilk kurulduğu günlerden beri gelen bir gömlekli bir şey vardı. Roman. Hmm. Bir arkadaşım da oku dedi. Çok güzel dedi ya. Gerçek hikayeler var dedi de. Kurtuluş Savaşı'nın doğrudan işte vallahi bir şey gömlek vallahi. Pas. Ama bir şey gömlek olacak. Bakacağım buna. Bulamadım. Ah! Ateşten gömlekmiş. Tüh. Vallahi bildim bana kalırsa ya. Neyse. Ateşten gömlekmiş. Ben de öğrendim. GAP projesinin en önemli barajlarından olan Birecik Barajı iki bin yılında su toplamaya başladı ve iki bin beş yüz yıllık antik kentin beşte biri sulara gömüldü. Bu antik kentin adı neydi? GAP projesinin en önemli barajlarından biri olan Birecik Barajı iki bin yılında su toplamaya başladı. iki bin beş yüz yıllık antik kenti besleyen e, sulara gömüldü. Bu antik kentin adı neydi? Antik kenti yani Birecik Barajı'nda antik kent sular altında kalmış. Bunun adını soruyor. Çok uzun sormayın ya bu kadar. iki yüz yetmiş altı kez sorulmuş. doksan beş kez bilinmiş. Valla ben bu Bilecik Barajı'nda bir tane yer hatırlıyorum ama bunun antik adını soruyorsa bilmiyorum. Bil, antik adını bilemedim. Ama Belkıs Koyu var. Şu orada ufak bir koy var. Bir de köy var. Belkıs, Belkıs Köyü. Bir de koy var böyle önünde. Gittiğim için söylüyorum. Belkıs Köyü mü koyu mu? Bel, Belkıs Köyü diyorum ama antik kenti soruyor. Antik bir isim vardı. Bakalım. Ah! Zeugma'ymış ama köyün adı Belkıs Köyü'ymüş. Yani hocam yine doğru sayın ya hocam. Mehmet Ali Bey yardımcı olun ama Belkıs'ı bildim. Zeugma'ymış ya. Ama dedim antik soruyor diye. Belkıs Köyü. Ben gittim, çok güzel bir yer. Tavsiye ederim. Harika. Çok sessiz sakin bir yer. Divan Lugat-ı İti Türk adlı. Ay bu şey değil miydi ya? Ee, Türkçe sözlük geçen de çıktı. Divan-ı Lugat'ın Divan-ı Lugat Türk. Yani ilk Türkçe sözlük adlı eserin yazarı kimdir? İlk Türkçe sözlüğün adını soruyor yani. Yazarını soruyor. Çok özür dilerim. Yazarını soruyor. Divan-ı Lugat-ı Türk adlı eserin yazarı kimdir?
Abi bak şimdi. Bir atacağım. <laughs> Kaşgarlı bir şey. Bak vallahi billahi bak. Ben de bunu merak ettim. Kaşgarlı bir şeydi ya. Neydi? Kaşgar, Kaşgar, Kaşgar. Kaşgarlı bir şey. Tabii o zamanlar soy isim yok. Herkese yaşadığı memleket ya da doğduğu memleketle sesleniyorlar. Kaşgarlı Mehmet. Buna bir şey yakın bir şey çıkacak. Bak görürsünüz. Kaşgarlı Mehmet. Bakalım. Merak ettim. Ti. Kaşgarlı Mahmut'muş. <laughs> Ee, ilk Türkçe sözlüğü yazan kişi arkadaşlar Kaşgarlı Mahmut'muş. Ee, buradan bir beş puan mı alsam on puan yerine? <laughs> Çünkü Kaşgar'ı bildim abi. Ee, durdu. Ee, şey soruluyor da bundan atlıyorum. Dünya sinemasından. Yani bir tane hızlı hızlı geçeyim. Kendi çocuklarının ol- olmamasına rağmen farklı ırklardan üç çocuğu evlat edinen dünya ünlü sinema sanatçısı kimdir? Brad Pitt'le işte Angela neydi? Angelina Jolie miydi? Angelina Jolie. Boş ver, bizimle ilgili bir şey yok. Yani bunu bilsek ne olur, bilmesek ne olur? Bir yerde çıkar mı bilmiyoruz da tabii. Ha, çok partili rejim hangi tarihten itibaren gerçekleşmiştir? Çok partili bin dokuz yüz kırk üç müydü ya? kırk dört müydü? kırk beş miydi? Çok partili rejim ya bin dokuz yüz bin dokuz yüz kırk dört diyeceğim ya. bin dokuz yüz çok partili rejim hangi tarihten itibaren gerçekleşmiştir Türkiye'de diyor. Ee, bin dokuz yüz kırk dört diye hatırlıyorum ben. Yanlışım. bin dokuz yüz kırk dört. Bakalım. bin dokuz yüz kırk beşmiş ya. Tüh. Niye ben bugün böyle ufak ufaklarla kaçırıyorum ya? Çalıştır. Kahve iç. Kahve zekası var. Abi durdu. Aa, yarışma durdu lan. Bir ara verelim. Birazdan tekrar geleceğim arkadaşlar. Her videonun sonunda biz bunu söylemek zorundayız. Bugün bildiğim her soru için bir T L kumbaramıza atıyoruz. Görüyor musun? Bildiğimiz her soru için bir T L atıyoruz. Sonra toplanan bu paraları siz Jingle'da seyretmişsinizdir ama yine de ben bir anlatayım kısadan. Bu paralarla bir küçük çocuğumuzu sevindireceğiz. O yüzden kanalımıza üye olmayı, abone olmayı unutmayın. Çünkü üye olan, abone olan neyse adı artık ya da beğenenlerin adına da bir T L kumbaraya atıyoruz. Bu paraları topluyoruz. Bir ufak çocuğumuzu sevindireceğiz. İzlerseniz kanalımıza da üye olursanız ilerleyen günlerde bunların videolarını da paylaşacağız. Kimlere ne almışız. Kendinize iyi bakın. Ben bu kadarını bildim. Bir dahaki videoda bakalım ne kadar bileceğim. Hoşça kalın.